Ay bu çocuk pek bir tatlı. Yani şey olarak kendisinin Müge Anlı videosu vardı. Bu çocuğu biliyorum. 11.6 milyon. Bu arada bir şey söyleyeceğim. 11.6 milyon görüntülenme benim Twitch üzerinde şu anda 19.3 milyon görüntülenmem var. 3 yalan olmasa 3,5 yıla yaklaşıyoruz ufak ufak. Neredeyse hemen hemen 3,5 yıldır yayın yapıyoruz. Murat Başyeli bir göndermiş. Cyberpunk evrenlerinde genelde devlet yoktur. Büyük şirketler vardır. Her şey işte o yüzden işte Amerika'daki düzende bu değil mi zaten aslında biraz? Her şeyi onlar ele geçirmiştir. Aynı zamanda düşük yaşam koşulları ve yüksek teknoloji vardır. Transhümanizm almış başını gitmiştir. Örneğin Blade Runner filmi ya da Ghost in the Shell animesi. Aa, hiç izlemedim o animeyi. Doğru. Doğru.
Bu bir şaka.
Bu benim sesim.
Bu bir şakaydı.
Bu benim sesim.
İroni. Bu bir şaka. Bu bir şaka.
Bu benim sesim.
Bu bir şakaydı.
Bu benim sesim.
Bu bir şaka. Bu bir şakaydı. İroni. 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 Bu bir şaka. Bu bir şakaydı.
Ama bu şarkı söyleyen şarkı söylemiyor muydu?
İroni. Bu bir şaka. Bu bir şaka. Bu bir şakaydı. İroni. Bu bir şaka.
Bu bir şaka.
Sen sus, hiçbir şey söyleme. Sen sus da gözlerin konuşsun. Öldür beni, sen öldür ki aşkın kalbimde hapsolsun. Hiçbir şey söyleme, sen sus da gözlerin konuşsun. Öldür beni, sen öldür ki
aşkın kalbimde hapsolsun. Ben sanki ben değilim, gözüm bir şey görmez oldu. Delirdim aşkına çıldırdım, aklım fikrim hep sen oldu. Ben sanki ben değilim, gözüm bir şey görmez oldu. Delirdim aşkına çıldırdım, aklım fikrim hep sen oldun.
Yoksa ben deli miyim, deli mi, divane miyim? Bir haber uçursan yeter, sana yine koşa koşa gelirim.
Yoksa ben deli miyim, deli mi?
Şakaydı. İroni. Bu bir şaka. Bu bir şaka. Bu bir şaka. Bu bir şakaydı. İroni. Bu bir şaka. Bu bir şakaydı. İroni. Bu bir şaka. Bu bir şaka. Bu bir şakaydı.
<clears throat> Çınar seni bir döverim. Ay. Ay. Ne yapalım işte, bizim de başımıza böyle bir şey geldi. Neden böyle oldu Pelin? Hayat neden böyle? Yani bu arada size de bir şey göstermek istiyorum. <laughs> Ya ben olsam şahsen bu sesli video çekmeden önce bir kez, yani sesin kime ait olduğunu bulursam eğer Pqueen TikTok yazarım. Ondan sonra görüntülenme sayısı diye sıralarım. Maske ve şapkayı at bir kenara, tamam mı? Yani bak. Bunlara bir bakarım. Bunların içinde bu kız ne diyor acaba? Bunlar hakkında ne söylüyor? Bunlarla ilgili ne düşünüyor falan. Yani bir bakarım.
O yüzden de çekiyor olabilirler. Ya niye ama o yüzden çeksinler? Yeni platformu Allah çarpsın bak yemin ediyorum öldürürüm <laughs> sizi. Bak sizi döverim. Bütün hıncımı sinirimi sizden çıkartırım. Bütün hıncım sinirim sizden çıkar. Niye böyle oldu? Hı? Neden böyle bir şey oldu sizce? <clears throat> Ben size yüzünüzden olduğunu düşünüyorum. Bunun da sebebi ve suçlusu sizsiniz. Ben hiç girmedim ki. Ben hiç oralara girmedim ki. Transfer mi oluyoruz? <laughs> Hayır olmuyoruz. Hayır olmuyoruz. 2020 bit artık yani gerçekten. Yani hakikaten ben ne yaptım? Ben hiçbir şey yaptığımı düşünmüyorum. Ben gayet normal bir şekilde oturdum oturduğum yerde. Başaramadık. Gerçekten başaramadık yani. Önünü alamadık. Batuhan'a gösterdiğimde bak bunu değil bundan önceki TikTok'a düştüğümüzde gösterdiğimde Batuhan demişti ki belliydi böyle olacağı Pelin, ne diyeyim ki sana dedi. Ya ben ne yaptım? Ben hiçbir şey yaptığımı düşünmüyorum ya. ZGGR TV hoş geldin. Çok teşekkür ederim hostun için. Ben hiçbir şey yaptığımızı düşünmüyorum açıkçası. Ben bir şey yapmadım. <laughs> Neyse artık yapacak bir şey yok. Bunun altındaki yorumları göremiyormuşuz. Altındaki yorumlarda %100 bulurum ben sizi mesela. %100 bulurum sizi. Artık evet bundan sonra TikTok'a transfer oluyoruz. Merve Bella de. Ya ne alakası var bunun Merve Bella ile? Ben Merve Bella'yı size bir daha dinletirim. Ben size bunu bir daha dinletirim. 10 numara şarkı.